Mumak diyorum. Mumak diyerek diyorum. No, no, no. No, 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 no. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Uzun
Benim. Yok benim. Benim.
Abi sus Mete.
Benim.
Ne oldu? İşte ölüyorum. Böyle bir şey. Öyle, olmadı. Sen de öyle arkadaşım. Aklınıza gelen iyi şey. Arkadaşım eşek. Neyse abone olup like abone benim için abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Benim için de abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Benim için de abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ve videoyu bu kuyrukla bitireceğim. Bakın. Bakın kuyruğuna. Çok tatlı gözüküyor. Bakın şu bak kuyruğu bu. Bitiriyorum videoyu. Kuyruğu ve abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Yaptıysanız bir video bitti. Abone olup like atıp yorum yapmayı